Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için metroya geldim. Toptan satış yapan bir market burası. Bakalım nasılmış, nasıl ürünler var, ürün yelpazesi nasıl? Ve baştan söyleyeyim, çok büyük bir yer olduğunu zaten biliyorum. Çoğunuz da biliyordur belki. Alman menşeli bir süpermarket, hipermarket zinciri. Hadi bakalım neler varmış içinde, gezelim. Evet, misafir girişi, buradan gidiyoruz. Aslı börek var yanında. Bu Büyükçekmece şubesi. Evet, burada metro kart çıkaracağız arkadaşlar. Doğrulama kodu istiyor. Evet, şöyle fideler var. Karpuz fidesi, biber fidesi, salatalık. Televizyon bölümü, bahçe bölümü. Şöyle birkaç tane insert var, bir tane yok. Burada şöyle bakın. Ayakkabı bölümü var. Benim sevdiğim markalardan bir Skechers. İpek dolgulu yorgan 200 lira.
Bu arada bir ihtiyacınız var mı? Metroda.
İşte 150 liraya var Sneaker'ın. Doğrudur. Normalde bunlar daha pahalı. 900 bin lira.
Yani yerleri.
Ayak bölümü var. 25 liraya. Evet, gördüğünüz gibi tişörtler var. Lee Cooper'ın 100, evet, tekstilde bayağı indirim var şu anda. Eşofmanlar 50 lira. Evet, tekstil bayağı ucuz şu an.
Lütfen dikkat! Değerli misafirlerimiz, sizlere daha güvenli bir alışveriş deneyimi sunabilmek için mağazamızdaki yürüyen merdiven bantlarını, kasa bantlarını ve
Mısır patlatma makinesi. Şurada.
Güvenli ve sağlıklı alışverişler.
İnternette şundan arıyordum.
Süpürgeler, tost makineleri. Genelde iş yerleri için buradan alışveriş yapıyorlar. Bakayım. Çay makinesi bu çok güzelmiş.
Yayında. Siz de hemen uygulamamızı cep telefonunuza Güncel fiyatlar, kataloglar ve dijital kartınız her an yanınızda olsun.
Şunun rengi tam annemlik mor. 400 lira. Aa, burada da fırınlar varmış. Annem fırında arıyordu. Evde bayağı bir ihtiyaç var şu anda yani. Simfer, sadece bunlar şey. Mikrodalga fırın. Şunlara bakalım mesela. Samsung 800 lira mikrodalgası. 200 lira. Burası şöyle gördüğünüz gibi televizyon bölümünde beyaz eşya, cep telefonları var. Ve burası da derin dondurucu bölümü, en sevdiğim yerlerden biri. Kıyma alalım mı?
Tavuk burada, dana tavuk kısmı. Hindi, bıldırcın. Sucuklar bayağı çeşitli.
10 lira, 13 liraymış, 10 liraymış.
Ama mantar bir sürü çeşidi varmış burada. Bayağı büyük yani. Evet arkadaşlar. Bu da son bölüm artık çıkıyor. Birkaç tane farklı şeyleri aldım. Onları evde deneyeceğiz. Bakalım, sürpriz olsun onlar da. Evet arkadaşlar, sonunda eve geldim. Bayağı bir yoruldum. Şöyle size birkaç tane de insert aldım. Normalde bilmiyorum, koronadan dolayı yasak diyebilirim ama de herhalde yasak değil. Şöyle kahvaltı için özel insert var ki gerçekten çok hani eskiden giderdim ama hani demek unutmuşum. Bu kadar çeşit olduğunu ben de hani bilmiyordum, tahmin etmiyordum. Elektronik ürünler hani gösterdim size ama fazla elektronik ürün yok açıkçası ama hani böyle büyük marketler olsun, restoranlar, kafeteryalar, kafeler olsun, hani daha çok onlara özel şeyler var. Toptan aldığınızda daha uygun ve Alman menşeli olduğu için Avrupa'nın birçok ülkesinden ki Avrupa biliyorsunuz zaten peyniri özellikle mesela bir sürü çeşidi var. Ki kolay et diyelim ki. Et yine farklı et türleri var. Zeytin Yunanistan, İspanya, Türkiye'den dört bir yandan Akdeniz'in zeytin fışkırıyor. Reçeller hani böyle koli koli satılıyor ki küçüklüğümde çok sevdiğim şeyler de bunu biliyorum. Hani kantinlerde falan olan bu abur cuburlardan da var. Yine hem de koli koli var. Marketlerde satıldığını bilmiyorum. Şu an herhalde fazla göremiyorum ben. Yani çok çeşit var. Hani insertleri internetten de bakabilirsiniz. Uygulaması da var zaten Metro'nun. Bayağı özlediğim şey yani bakın Tokana yeni çıkan bir marka sanırım. Yeni yeni görüyorum çünkü. Metro'nun bir markası var.
Orada bu arada hani büyük restoranlarda Rioba'nın şeyini aldım ben, cappuccino'sunu aldım. Evde sıcak çikolata ve salep çay kahve olduğu için. Ve Şazel'in sütlü menengiç kahvesini aldım. Onu merak ettiğim için. Ha, Rioba dermişken çay latte de var. Denememiş olanlar için ben sevmedim. Yani sevmiyorum tadını. Ama belki seversiniz. Burada mesela 750 gramı 35 lira. Cappuccino da en pahalısı neredeyse onların. Dolce'nin var mesela İtalyan çekirdek kahve. Bir kilosu 90 lira. Yani kahveciler falan da burada yine alabilir toptan fiyatına. Çok farklı şeyler var yani. Hani sizin marketiniz olsa, yani ben kendi marketim olsa çoğu şeyi alırdım yani. Hatta yani ne bileyim metroyu oraya taşırdım yani. Rioba kendi firmaları değil herhalde. Bilmiyorum. Yerde çek balığı. Metro Premium. Kendi markaları da var tabii burada. Belberi sirkeler ve ketçap diyor. Lipton İngiliz firma. Bir sürü çeşidi var. Devil's diye Creator ballı hardal Almanya'dan gelmiş. Karali çayın kralı diye bir sürü çay çeşidi var. Şöyle göstereyim. Birkaç tane insert yani. 5-6 tane insert var. Hepsini ayrı ayrı insertini yapmışlar. Sakatat çeşitleri zaten o kadar sakatat çeşidi var ki dilinden tutulun hani farklı farklı. Balık yeri var mesela, hani balık kısmı, meze kısmı inanılmaz. En çok sevdiğim yerlerden biri sebze meyve yani ve şarküteride. Şarküteride bilmiyorum bana farklı geldi. Yani sucuk çeşidi olarak çok yoktu mesela Migros'ta bile belki Makro Center'da bile daha çok olmasına rağmen şarküterideki ürünler hani daha çok stabil ama herhalde ürünleri çok koydu. Bilmiyorum, belki de psikolojik olarak da gözümüze daha çok gözüksün diyedir. Evet, Metro Şef'te yine bir Aro. Aro markası var arkadaşlar. Aro markası da yani bayağı bence Türkiye'ye katkı sağlıyor. Çiftçimize, hayvancımıza katkı sağlayan bir marka olmuş. Sanırım, bilmiyorum tam kesin olarak. O da Metro'ya ait bir marka olabilir. Yani dışarıda bulamadığınız çok ürünler var burada. Milka mesela. Milka'nın çok hani farklı çeşidi var. Termadi Credo meyveli soda var mesela. İtalyan markasıymış. Mojito aromalı diye. Bir tane aldım ondan. Tadacağım. Bunun videosunu da çekerim ileriki günlerde arkadaşlar. Çok farklı bir şey vardı. Fidan. Kivi fidanı. Kivi fidanı aldım arkadaşlar. Orada şimdi arasında buradan gözükmez. Şöyle domates aldım. Renkli renkli. Kokteyl domates diye geçiyor. Sağlıklı besler, yüksek tohum, yerli üretim diyor. Karadut ve frenk üzümü şöyle soda gördüm. 6 lira. 6 küsür yani. Tanesi neredeyse 1.25, 1.50 bile değil. Gerçekten hani bunun da tadını çok merak ediyorum. Yine bunun da videosunu. Sonra kekik aldım böyle fidan olaraktan.
Insert'e devam edelim. Ama şurada kırtasiye ürünleri mesela kırtasiye ürünleri de çok güzeldi. Burada mesela beyaz yazı tatlı çeşitleri var. Silgisi, kalemi, her şey 100 lira. Ki bu dönemde zaten yani başımızda bir abla, abi ya da anne baba varsa eğitecek ilkokul, ortaokul çocuklar çok iyi, iyi şanslılar. Çünkü gerçekten zor dönem. Korona döneminde eğitim bayağı bir geri kalmış durumda bence. Mouse'lar falan da vardı. Çeşit yoktu ama uygun fiyat olaraktan fiyat aralığı genişti. Evoni markasının mesela maskeleri vardı. Şöyle hijyen seti diye geçiyor. 150 lira KDV dahil, 1500 lira alışverişi üstüne diye. Ha mesela bitki kısmına geldiğimizde şöyle fidanlar, hani günlük mesela salata yiyenler için, vejetaryenler için çok güzel şeyler var. Taze baharat çeşitleri var. Frank soğan, kişniş, fesleğen, hani gerçekten güzel şeyler var. Et böyle videolarda izlemişsinizdir. Et yeri var. Çok harika. Mesela 2 kiloluk mozzarella peyniri normalde bulamazsınız ve fiyat olarak da bence uygun, 85 lira 2 kilosu. Böyle koli koli bu da bu şey insert herhalde kuru gıdanın büyük işletmelerin Oreo Powder herhalde menşei Ukrayna'da, Ukrayna'ymış. Menşei de yazıyor burada arkadaşlar ayrıca. Kareli çay bayağı bir şey burada. Lipton ve Kareli. Merkezi farklı ülkelerde olmasına rağmen burada böyle çok farklı yerlerde üretilen ürünler var. Mesela Peros çok da satılıyor ama metroda koli koli satılıyormuş. Demek ki bilmiyorum çok markası ya da onları mı satıyorlar? Winix mesela Güney Kore markasının bir hava temizleme cihazları üreten bir firma. Burada bayağı birkaç çeşidi var. 1500 liraya, 3300'e, 2600'e. Karcher'in süpürgeleri var. Karcher de yani büyük markalardan biri. Fakirin ben şeyini göremedim mesela. Böyle küçük ev eşyası olsun ya da farklı hani ne bileyim blender'ı ya da fakir mesela süpürge, elektrikli süpürgesi göremedim. Buharlı temizleyicisini gördüm. Çok farklı geldi bana ne. O kadar şey için. Arzum var mesela. Arzum'da genelde onlar rekabet içindedir.
Bardak çanak falan pek girmedim oralara. Yani bardak çanak değilim. Büyük yerler için tost makinesi, çay makineleri var. Evet, bu insert de bitti. Termal rulo var mesela yazar kasalar için. Su taşında şöyle gördüğünüz gibi su taşı için ekstradan özel şeyler yapmışlar. Ramazan, evet, Ramazan içinde özel tekrardan bir şey yapmışlar. Çok güzel bunlardan. O pastırmalar falan var. Baş yazıcı. Bir ara ismini duyardım, şu an pek buralarda göremiyorum. Reis, yine Aro, Karali. Evet, Karali dediğim gibi çok adı geçen firmalardan biri. O da bitti. Ki şimdi de mutfak reyonuna geldi sıra. Bahçe ürünleri, bahçe mobilyaları var. Bayağı çeşitli koltuk. Çok güzel saksı çeşitleri de varmış. Ben onları görmedim mesela. Dışarıda mıydı acaba? Fiyatları da gayet ideal. Yani normal. Ne pahalı ne ucuz. Fidanlarda bakalım. Zeytin fidanı varmış mesela. Mandalina ağacı, limon ağacı fidanı var. Muz fidası. Aa, muz fidanı varmış. Ben o zaman gördüm onu, muz fidanını. Ama dikkat etmedim ne fidanı olduğuna ki önceden de bilmiyordum. Nar ağacı da var mesela. Bakın şurada arkadaşlar. Şuralarda görebilirsiniz. Sebze tohumları da var. Hani benim gibi sebzelerle ilgilenenler için gayet güzel şeyler varmış burada. Portakal ağacı 30 lira. Zeytin ağacı 25 lira. Mandalina ağacı 30 lira. Limon ağacı da 30 lira. Yaprakları zaten neredeyse birebir aynı gibi. Nar ağacı, kivi ağacı farklı. Zeytin ağacı da çok severim. Yaprakları falan çok farklı gelir bana. Barış'ta simgeler. Evet, bu kadar insert'te. Videolarda zaten fazla çekemedim arkadaşlar. Müşteriler rahatsız olmasın diye. Market yönetimi ne kadar izni olsa da ben de insanları rahatsız etmek istemedim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı kanalıma unutmayın. Çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.